Şimdi bir strateji var. Kandil'in ağzında da aynı. Ankara'da verilen fotoğraflar da aynı. Mesela kim diyor işte AK Parti ile birlikte yürüyor, kaybedecek. Kemal Bey de işte duruyor bürokratlara işte kaybedeceksiniz bilmem ne falan. Yani bunlar rastlantısal ya da zorlama mıdır Gaffar Yakınca?
Değil. Yani bir defa hep söylüyoruz yani bu strateji Atlantik'in öte yakasında çizildi.
Hı hı.
Amerika'da çizildi. Stratejinin orada çizildiğini bizzat Amerikalılar söyledi. Biz söylemedik bunu.
8 numaralı fotoğrafı verelim.
Yani ne dedi Joe Biden? Arkadaşlarımızla beraber Erdoğan'ı iktidardan indireceğiz dedi.
Şimdi Salı günü Yusuf Alabarda bunu değerlendirmişti.
Bakalım ona da bakalım.
7 Aralık ve 25 Ocak'ta İngiltere elçisi İmamoğlu ile görüşüyor. İngiliz Başkonsolosu İYİ Partili Kavuncu ile görüşüyor 25 Ocak'ta. ABD elçisi İmamoğlu ile görüşüyor 15 Aralık'ta. Tunç Soyer'le görüşüyor 28 Ocak 2020'de. Akşener'le görüşüyor 15 Nisan'da, 16 Aralık'ta bir daha görüşüyor 2021'de. Kılıçdaroğlu 26 Mayıs ve 2 Aralık'ta görüşüyor. Almanya elçisi Mansur Yavaş'la 6 Temmuz'da görüşüyor. ABD elçisi Kılıçdaroğlu'yla Nisan'da görüşüyor 2022'de. Bu ne ya?
Bu tabii bu listede şeyi de görmüyoruz biz daha. Şeyi görmüyoruz. İmamoğlu'nun Yunanistan Başbakanı ile yaptığı görüşme.
Görüşme var.
Daha yeni Tunç Soyer'in Atina Belediye Başkanı'yla Türk-Yunan ilişkilerine Erdoğan gölgesinin düşmesine izin vermeyeceğiz açıklaması.
Ha.
İmamoğlu'nun Münih Güvenlik'le ne ilgisi varsa <laughs> belediye başkanının Münih Güvenlik Konferansı'na gidip orada baş köşede ağırlanması Almanlar tarafından, Amerikalılar tarafından. Daha bunlar da o listede yok yani. Şimdi Batılıların Türkiye'deki muhalefetin figürlerine ve örgütlerine karşı çok özel bir ilgisi var. Ve demin söylediğin konu önemli Turgay Güler. Batılıların çizdiği stratejinin bir ayağının da Kandil'de, PKK'da olduğunu görüyoruz. Şimdi o Cemil Bayık'ın sözlerine dikkat edin. Kılıçdaroğlu'nu ve İYİ Parti'yi tehdit ediyor. Tehdit var orada. Sopa gösteriyor. Şimdi neye dayanarak gösteriyor? Neye güveniyor bu adam? Ya siz neye güveniyorsunuz kardeşim? Bir tane dandik terör örgütüsün sen ya. Şuna güveniyor. Diyor ki aslında söylediği şey şu. Aynı yerden yönetiliyoruz. Strateji aynı noktadan çiziliyor. Stratejiye sadık kalın. Stratejiye sadık kalın. Amerika tarafından, NATO tarafından çizilen stratejiye sadık kalın. Bu çizgiden sapmayın. Bakın biz orada yürüyoruz, siz de orada duracaksınız diyor. Basbayağı tehdit ediyor. Şimdi Amerikan elçisinin, İngiliz elçisinin, Türkiye'deki diplomatların Olağan dışı görüşme trafiği. Şimdi izleyicilerimiz aklına şu gelebilir. Şunu söyleyebilirler. Muhalefetin kalemşorları zaten diyor. Şunu söylüyorlar. Onların işte Halk TV'de, Sözcü'de vesairede muhalif yayın organlarında meslektaşlarımız diyorlar ki efendim ne var bunda? Görüşem. Tabii ki ne var bunda? Görüşebilir. Gerçekten görüşebilir. Yani bir diplomatik temsilci gidip Türkiye'deki bir siyasi partinin lideriyle tabii ki görüşme yapabilir. Bu da ayıp da değildir. İki kriter var yalnız. Bir, olağan akışta olmalı. Yani hafta 8, cuma 9 olmaz. Ya siz iş ortağınızla bu kadar görüşmüyorsunuz. Çoluğunuzla çocuğunuzla bu kadar görüşmüyorsunuz. Sabah akşam diplomatlarla berabersiniz. Olağan değil, sıklığı. İkincisi, görüşmelerin içeriği, muhtevası saklı tutuluyor.
Yok, saklı tutmuyorlar. Türkiye dünya meselelerini falan görüştük diyorlar.
Bu saklı tutmanın başka bir boyutudur. Bir de daha başka bir şey var Turgay Güler. Bırakın görüşmenin içeriği, kendisini inkar ediyorlar. İmamoğlu inkar etmedi mi?
Tabii o da inkar etti.
Aykırı diye bir gazete var. İYİ Parti'nin yanından düşüp Ümit Özdağ ırkçısının Ümit Özdağ'la beraber ırkçılık yapan bir şey var. Haber sitesi var. Yalan haberler yapmadı mı? Biz söylediğimizde İmamoğlu İngiliz Büyükelçisi yemek yiyormuş dediğimizde hayır yalan söylüyorsunuz diye manşet attı.
Bak orada kısa kollu adam var diye.
O değil. Bakın bahsettiğim internet sitesi belediyeden fonlu siteler bunlar belli ki.
Biliyorum.
Tahmin ediyorum yani. Yani fonlu olmasan bu yalanı yapamazsın yani. Böyle bir yalanı kim yapabilir? Göya aramışlar lokantayı. Lokantada demiş ki yok efendim burada öyle yemek yenilmedi demiş. 3 saat sürdü yalan. Yani bizi yalancı çıkarma operasyonu 3 saat sürdü. Yani kuytuda buluşuyorlar. Bakın kuytuda buluşuyorlar. Otelde buluşuyorlar. Otel odasında. Daha biraz da iddialı konuşayım. Biz şimdi CHP, İYİ Parti konuşuyoruz ama değil mi? Bir de Metin vakası var. Ajan Metin vakası var bir de değil mi?
Serbest kaldı.
<laughs> Ya şimdi o hukukun ayıbı yani. Onu ben bir şey diyemem. Ne diyeyim?
Yok yok değil.
Yani
Tekrar tekrar şey yapıldı, itiraz edildi, ona alındı.
doğru bilemiyorum ben ne olduğunu ama biz gazeteciyiz biz yani. Hukukçu değiliz ama şimdi ben vatandaş olarak gazeteciliği de bırakın yani. Bir otopark kuytusunda zarf içinde bazı askeri bilgiler verip karşılığında para alan bir insana ben şüpheyle bakarım yani. Bunun anlamı nedir? Nasıl izah edeceksiniz bunu yani? Hani illa birine bilgi verip para alacaksınız, otoparkta niye buluşuyorsunuz gizli kuytu yerde? Şimdi burada da çok benzer bir durum var. Yani büyükelçi, bir de büyükelçinin profiline falan dikkat etmek lazım. Tam olarak Amerikan dış siyasetinin, Amerikan saldırganlığının profiline uygun bir tip. Ve bütün hikaye dikkat edin şey etrafında dönüyor. Bütün hikaye bakın, bütün hikaye mevcut iktidar, Türkiye'deki Cumhur İttifakı'nın oluşturduğu iktidar nasıl devrilir? Kim aday olacak? Yani sanki adamlar Türkiye'nin iç siyasetine bir iç amilmiş gibi müdahale ediyorlar. Bu çok tuhaf.
Yani şimdi eskiden ben bunu şöyle yorumluyorum. Eskiden Türkiye'nin iktidarına müdahale edebiliyorlardı. Adamları vardı. FETÖ vardı. Yani onların aparatı iktidarın işlerine müdahale edebiliyorlardı. Ama açıktan ama çaktırmadan onu yapabiliyorlardı. Daha evvelinde eski Türkiye'de öyle düşünün. Zaten hükümetleri değiştiriyorlardı. İstediklerini hükümet yapıyorlar, istediklerini indiriyorlardı. Şimdi iktidara müdahale edemiyorlar. İktidara dişleri kesmiyor şu anda. Müdahale etmeye çalışıyorlar. Mesela şunu söyleyeyim tabii, edemiyorlar derken vazgeçmiş değiller. Bakın sosyal medya yasasını konuşurken hep söylüyoruz.
Hı hı.
O Ankara'da lobicilik, Ankara'da o, hele şükür, Ankara'da o lobicilik yapan lacivert takım elbiseli beyler, etek tayyörlü hanımefendiler, onlar kimin adamı?
Geldi meclise çok şükür.
Onlar bunların adamı. Yani o lobiciliği gene yapıyorlar, devam ediyorlar. Ama eskisi gibi Türkiye'de hükümete, iktidara söz geçiremiyorlar. Türkiye'de orduya istedikleri gibi söz geçiremiyorlar. Türkiye bir hukuk düzeni haline, demokratik bir ülke haline geliyor. O zaman ne yapıyorlar? Yeni oyuncuları var ellerinde, muhalefetle uğraşıyorlar. O da çok göze batıyor. Yani şöyle soralım soruyu. Yunanistan'da muhalefet partileri var. Mesela Syriza muhalefet partisi Yunanistan'da. Ana muhalefet. Mitsotakis Yeni Demokrasi'de iktidar. Seçim yaklaşıyor onlarda da. Çok yani yakın bir gelecekte onlar da seçim olacak. Mesela Syriza Çipras Amerikan Büyükelçisiyle İngiliz Büyükelçisi bu kadar görüşmüyor. Kaldı ki bu Avrupa Birliği üyesi bir ülke bak. O da NATO üyesi, üstelik de Avrupa Birliği üyesi. Bu kadar sık bir görüşme trafiği yok. İtalya'daki muhalefetin Amerikalılarla bu kadar sık bir görüşme trafiği yok. Macaristan'da var. Macaristan'da var. Bakın İtalya'da yok. Yunanistan'da yok. Macaristan'da var. Çünkü orada da benzer bir senaryo uyguladılar. Orada aynı şekilde bir şey trafiği var. Büyükelçi trafiği var. Türkiye'de var. Ukrayna'da da vardı. Yani gözlerine kestirdikleri yerde muhalefetiyle, iktidarlarıyla manipüle etmeye çalışıyor. Ama Türkiye konusu özel. Biden baştan söyledi. İktidara gelmeden önce söyledi. Hatta Biden bunu bir vaat olarak verdi. Bakın Amerikan elitine küreselci sermaye bir taahhütte bulundu. Yani bir hani video var ya, böyle meşhur bir video, Biden böyle artist gibi çekilmiş falan konuşuyor.
Tabii tabii.
Türkiye'de şunu yapıyor. Sanki zannedersin ki adam sömürgesinden bahsediyor ya. Sanki vilayetinden bahsediyor. Hadsiz. İşte Türkiye'de iktidarı şöyle devireceğiz. Böyle dostlarımızı iktidara geliyor. Yani Kılıçdaroğlu.
Gaffar Yakınca,
Buyurun hocam.
bir şey ekleyebilir miyim?
Buyurun.
Buyurun.
Şimdi çok güzel bir noktaya temas ettin. Yani Çipras hiçbir şekilde gider bu kadar konuşmaz falan dediniz. Çipras biliyorsunuz ateist. Ve Çipras İncil'e el basmadan Yunan başbakanlarının dışında bir kişilik sergileyerek yeminini İncil'e el basmadan etti. Bu ne demek?
Ağzından çıkan, gönlünden geçen, kafasının içindeki bir olan insan profili bu. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz.
Dürüst.
Adam ateistse gidip İncil'e el basmıyor.
Dürüst. Dürüst.
Bizde, bak bizde %51 oy hakkından dolayı Canan Kaftancıoğlu iftar sofrasında ellerini açıyor.
Güzel, güzel yakalamışsınız bak. Güzel yakalamışsınız yani. Doğru. Evet, evet. Ben buna Teşvikiye Camii sendromu diyorum. Öyle yazdım. Yani Teşvikiye Camii'ne cenazeden cenazeye gidilir. <laughs> Bir anda orada şey hatırlanır yani. İşin din diyanet orada hatırlanır. Teşvikiye Camii sendromu erken geldi tabii bu insanlara. Şimdi şöyle bağlayayım ben lafımı. Biden bu şeyi yaparken, bu konuşmayı yaparken bir taahhütte bulundu. Kime karşı taahhütte bulundu? Küreselci elite karşı. Yani merak etmeyin, ben Erdoğan'ı devireceğim.
Bir de PKK'ya karşı.
PKK kendi aparatı.
Yok öyle de Kürtler diye kodlayıp
Tabii Kürtler diye kodlayarak o tabii.
yani PKK politikalarına, PKK'nın üzerine gitmesine, PKK'yı engelleme çabalarına, PKK'yı da yok etme çabalarına müsaade etmeyeceğiz dedi. Boyun eğmeyeceğiz dedi Biden o konuşmada.
Evet, evet, evet.
Bu kez darbeyle değil dedi. Bu kez darbeyle değil.
Evet, bu kez darbeyle değil. Şimdi bu yani o stratejinin ne olduğunu ilan etti.
İşte bu kez böyle.
Adım adım da stratejiyi uyguluyorlar. Burada üzücü olan nokta şu. Üzücü olan nokta şu. Muhalefetin yayın organları o kadar aymaz bir şekilde bu işi paketliyorlar ki. Yani vatandaşın gözünü boyamak için sanki gerçekten bütün bu olanlar Türkiye'de sadece bir seçimle ilgiliymiş gibi. Yani bir seçim olacak efendim, Tayyip Erdoğan'ın yerine başka biri seçilecek. Oysa Türkiye'de seçim olacak, Tayyip Erdoğan'ın yerine başka biri seçilebilir de yani. Bunun önü açık. Buradaki konu Tayyip Erdoğan konusu değil. Buradaki konu Cumhur İttifakı konusu değil. Yani Amerika buraya kadar gelmiş, sizin politik liderlerinizle, akademisyenlerinizle, efendim kamuoyu kanaat önderlerinizle bu kadar içli dışlı görüşmeler yapıyor. Bu görüşmelerin içeriğini de bazen saklamıyor. Saklamadığı zaman açık açık ifade ediyor. Bütün Batı basını yıkılıyor ya. Türkiye'deki diktatörlük ne zaman son bulacak diye. Lafa bakar mısınız? Yani Türkiye'de bir diktatörlük var, bu ne zaman son bulacak? Bütün Batı basını bununla yıkılıyor. Her gün sabah akşam bunu yazıyorlar. Bunun bir başka maksadı olmalı. O maksadı biz bilmiyor muyuz? İşte burada bu masada konuşuldu. Yusuf Bey defalarca detaylı detaylı anlattı. Televizyonlarda konuşuyoruz, yazıyoruz. Ya Türkiye'nin güneyinde bir ikinci İsrail kuracaklar. Niyetleri bu. Sonra Türkiye'yi en az 3, belki 6-7 parçaya bölecekler. Dişini göstermiş, silahını göstermiş, beslediği, affedersiniz, itini köpeğini göstermiş, meclisi bombalamış. Daha neyi göreceğiz? Bütün emareler ortada. Muhalefet bu konuda stratejisini buraya oturtmuş, devam ediyor. Bizim muhalif basınsa, ben oradaki meslektaşlarımızı uyarmak isterim. Yapmayın.
Yapmayın bunu. Yani şunu yapın. Tayyip Erdoğan'a muhalefet edin, AK Parti'ye muhalefet edin, MHP'ye edin, Vatan Partisi'ne edin, Büyük Birlik Partisi'ne edin. Yani hoşunuza gitmeyen bütün siyasetlere, fikirlere muhalefet edin. Bu sizin en doğal hakkınızdır. Ama şunu yapmayın. Yani bir ana muhalefet partisi ya da bir muhalefet partisinin lideri Amerika gibi emperyalist ve eli kanlı bir ülkenin elçileriyle hafta 8, cuma 9 görüşüyorsa bir cümle de buna söyleyin ya. Deyin ki yapmayın yani. Burada yanlış var deyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.